Sevgili dostlar, selamlar. Şehirden kaçanlar olarak yeni bir maceradayız. Denizli ilimizin Acıpayam ilçesinde Acıpayam Kanyonu'na geldik. Müthiş, buz gibi bir kanyon. <laughs> Biraz önce şu küçük havuzun tadına baktık. Müthişti. Çivi gibi çıktık. Yaklaşık kanyonun mesafesi, uzunluğu, akarsuyun uzunluğu yaklaşık iki yüz iki yüz elli metre kadar bir derinliği var bu kanyonun. Burası merdiven, e, metal merdiven. İleride yaklaşık bir yetmiş yetmiş beş metre kadar ileride yine böyle daha yüksekçe bir ip merdiven var. Onun haricinde daha yukarı çıkamıyorsunuz. İp merdiveni düzenlememişler. Ama su harika, yazın gelinebilecek ve serinleyebileceğiniz harika bir kanyon, müthiş bir kanyon. Doğamızı korumaya devam edelim. Lütfen çöpleri bırakmayın. Evet, her zaman bunu söyleyeceğim. Lütfen doğaya çöp bırakmayın. Sizi Acıpayam Kanyonu'yla baş başa bırakıyorum.